İki kızın elleri aniden siyah kanatlara dönüşür ve ikisi de karga olarak uçup giderler. Diğer çocuğun ellerinde kalın tüyler çıkmaya başlar. Tırnakları uzayıp sivrilir ve ardından o da bir jaguara dönüşür. Bu okulda her çocuğun bir hayvana dönüşme gücü vardır. Hatta öğretmenleri bile dev bir kartala dönüşebiliyordur. Yanında oturan çocuk kurda, sakallı adam ise yine kurda dönüşüyordur. Sarı saçlı küçük çocuk bir tavşana dönüşür. Sonra ön sırada duran tüm çocuklar kurt olur. Geriye kalan iki kızdan biri ayıya, diğeri ise geyiğe dönüşür. Artık herkes gücüne göre farklı bir hayvan olmuştur. Kimi güçlüdür, kimi saldırgandır, kimi de sakin ve zayıf. John bu özel okula şekil değiştirme büyüsünü öğrenmek için gelmiştir. Bugün dövüş sanatlarındaki ilk dersidir ve ayıya dönüşen kızla karşı karşıyadır. Herkes John'un kaybedeceğini düşünüyordur. Çünkü ayı çok iri ve güçlüdür. Bu da dövüşte büyük avantaj sağlıyordur. Birkaç round sonra gerçekten de John geri düşmeye başlar. Oysa ayı hala tüm gücünü kullanmamıştır. John'un zayıflığını gören öğretmeni onu güçlendirmeye karar verir. Öğretmen her gün ona özel antrenman yaptırmaya başlar. John ormanda koşuyor ve jaguara dönüşüp pratik yapıyordur. Öğretmeniyle birlikte ormanın sınırına kadar koşar. Sınırın ötesinde insanların yaşadığı yasak bölge vardır. İnsanlar onları görürse avlarına dönüşebilirlerdir. John'un hayvana dönüşme gücü hızla artmaya başlar. Ona ormanın oğlu denmeye başlanır. Bir gün John ormanda arkadaşıyla dinlenirken yanlarına bir drone gelir. John insan yerleşimine çok yakındır. Bu yüzden bir avcı onu fark eder. Avcı köpeklerini onun peşine salar. John tehlikeyi hissedip ormanın derinliklerine doğru koşmaya başlar. Köpekler onu yakalarsa av olacağını bildiği için hızla bir ağaca tırmanır. Kısa süre sonra köpekler ağacın etrafını sarar. Havlayarak efendilerini çağırırlar. Bu sırada drone kamerası John'a yaklaşmaya başlar. Bunu gören arkadaşı hemen kargaya dönüşüp drone'a saldırır. Drone'u bir ağaca çarptırarak parçalar. Öte yandan köpekler geri dönüp avcıya haber verirler. John ağaçtan iner inmez okula doğru koşmaya başlar. John kaçamayacağını anlayınca hemen yere yatar ve insan formuna geçer. Köpekler onu insan görünce sakinleşir. John okula varıp öğretmenine her şeyi anlatır. Öğretmen bazı öğrencileri yanına alıp ormanın kenarındaki insan yerleşimine gider. Orada işçiler ormanı kesiyordur. İnsanlar buraya gelirse onların sırrı açığa çıkacaktır. Bu yüzden öğretmenin liderliğinde tüm öğrenciler hayvana dönüşüp inşaat alanına giderler ve işçileri korkutmaya başlarlar. İşçiler korkudan oradan kaçar. Böylece hayvanlar güzel ormanlarını kurtarmış olurlar.